Sevgili öğrenciler, anlatım yöntemleri deyince tablodaki şu kavramlar aklımıza gelmeli. Sunum, tartışma, panel, forum, sempozyum, münazara ve açık oturum. Bu kavramlar anlatım yöntemleri olarak isimlendirilir. Şimdi bunları sırasıyla açıklayalım. Sunumla başlıyoruz. Sunum ne demek? Hemen ona bakalım. Bilgileri yenileyen, pekiştiren, hatırlatan, önemli noktaları öne çıkaran, bir çalışma sonucunu açıklayan, laboratuvar araştırmalarını sunan, anket sonuçlarını ortaya koyan, önemli olay ve olguları dile getirmek üzere yapılan konuşmalara sunum denir değerli arkadaşlar. Peki sunumda amaç nedir? Ona bakıyoruz. Sunumda amaç bilgileri yenilemek, araştırma ve anket sonuçlarını değerlendirmek, bilime katkıda bulunmaktır. Sunumdaki temel amaç, temel özellikler bunlardır. Bir başka kavram tartışma. Tartışma nedir? Karşıt düşünceleri ortaya koymak, problemlere cevap ve çözüm bulmak, zamana bağlı olarak değişen doğruları bulmak için düzenlenen düşünce etkinliğidir. Tartışmada taraflar bulunur. Tarafların kendi aralarında düşünce alışverişleri, düşüncelerin bir bakıma çarpışması diyebiliriz tartışma için. Başka ne özellik var? Hemen ona bakıyoruz. Tartışmalar farklı görüşlere sahip kişilerin aynı konuyla ilgili düşüncelerini bildirmeleri, savunmaları, problemlere çözüm bulmaları amacıyla düzenlenir. Tartışmada da amaç bunlardır. Bir başka anlatım özelliği üzerinde duralım. Panel. Ne demek panel? Bir konunun karara varmaktan çok çeşitli yönlerden aydınlatılması için küçük bir topluluk önünde bir sohbet havası içinde yapılan tartışmaya panel denir. Panel, bir küçük topluluk önünde bir küçük grubun sohbet havası içerisinde ortaya düşüncelerini koymalarıdır. Diğer özelliklere hemen bakıyoruz.
Dinleyiciler önünde seçilmiş bir konuşmacı grubunun bir konuyu görüşmek amacıyla düzenlediği toplantıdır. Aynı zamanda panel. Sevgili öğrenciler, burada bir uyarımız var panelle ilgili. Hemen ona bakıyoruz. Uyarı şu: panelin sonunda başkanın izniyle dinleyiciler panel üyelerine soru sorup tartışmaya katılırsa tartışma bir başka anlatım şekline forma dönüşür değerli arkadaşlar. Demek ki panelin sonunda başkanın izniyle seyircilere soru sorma hakkı, söz hakkı verildiğinde anlatımın türü değişerek panel forma dönüşmektedir. Peki forum ne demek? Hemen forma bakalım. Bir başkanın yönetiminde toplumu ilgilendiren bir konuda dinleyicilerin konuşma kuralları içerisinde yaptıkları tartışmalara forum denir. Forumun özellikleri dinleyicilerin konu üzerinde daha aktif ve farklı bakış açılarıyla düşünmelerini sağlar forum. Forma davet edilen uzmanların görüşlerine de müracaat edilerek ortaya çıkabilecek yanlış anlamaların önüne geçilir. Forumda uzmanlar da söz hakkı alarak görüşlerini mutlaka belirtir. Sempozyum nedir? Sempozyum bilgi şöleni olarak isimlendirilir. Hemen açıklamasına bakıyoruz. Bir konunun çeşitli yönleri üzerinde aynı oturumda konunun uzmanı değişik kimseler tarafından çoğunlukla akademik konularda yapılan seri konuşmalara bilgi şöleni yani sempozyum denir. Değerli arkadaşlar, sempozyumda daha çok akademik özellikte anlatımların, akademisyenlerin görüşlerinin ortaya çıktığını belirtelim. Bir diğer özellik şu, bilgi şöleni yani sempozyum diğer konuşma türlerine göre daha ilmi ve ciddi bir sohbet havası içinde geçer. Bilgi şöleninde amaç konuyu tartışmak değil, uzmanları tarafından olumlu ve olumsuz yönleriyle değerlendirerek konuya bir çözüm üretmektir. Konuşmaların sonunda oturum başkanı konuyu özetler ve çıkan sonucu dinleyicilere aktarır. Sempozyum bilgi şöleninin özellikleri bunlardır. Münazaraya gelince sevgili öğrenciler, münazara hepimizin aşina olduğu bir kavram. Özelliklerine ve açıklamasına bakalım.
Birer cümle halinde ifade edilen bir tezle antitezin iki grup arasında bir hakem heyeti yani jüri huzurunda tartışıldığı konuşmalara münazara denir. Jüri konuşmacıların hazırlıklarını, savunmalarını ve konuşmadaki başarılarını göz önünde bulundurarak bir değerlendirme yapar ve galip tarafı belirler. Münazaralar genellikle sınıf ortamında yapılan tartışmalardır değerli arkadaşlar. Münazara sınıf ortamında yapılır ve münazaranın neticesinde gruplar tezlerini savundukları kriterlere, yani ne kadar başarılı bir şekilde savunmuşlarsa jürinin değerlendirmesi de o kadar pozitiftir ve değerlendirme ona göre yapılır. Günümüzde en çok karşımıza çıkan bir başka kavram açık oturum. Nedir açık oturumun özellikleri? Güncel, siyasal, sosyal ve bilimsel konuların herkesin izleyebileceği bir biçimde açık olarak tartışıldığı toplantıya açık oturum adı verilir. Açık oturumun bir diğer özelliği, açık oturumlarda başkan önce konuyu açıklar, sonra konuşmacıları tanıtır ve onlara sırasıyla söz verir. Günümüzde televizyonlarda sıkça başvurulan tür anlatım yöntemi budur değerli arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, anlatımda dilin işlevleri üzerinde duralım. Anlatımın başarılı olabilmesi için dilin işlevlerinin, fonksiyonlarının da yerine getirilmesi gerekiyor. Peki anlatımda dilin işlevleri deyince ne anlaşılacak? Hemen onları sırasıyla görelim. Birinci olarak göndergesel işlev. Ne demek göndergesel işlev? Bilgi vermek amacıyla yazılan metinlerde kullanılır. Dilin bilgiyi olduğu gibi aktarma işlevine göndergesel, gönderici işlev adı verilir. İşte örneğimiz Necip Fazıl Kısakürek'in şiirlerini topladığı kitabının adı Çile'dir. Değerli arkadaşlar, burada görüldüğü gibi bir bilgi verme amaçlanmış. İşte bu şekilde bilgi vermeyi amaçlayan metinlerde dil göndergesel işlevinde kullanılır. Bir başka dil işlevi heyecana bağlı işlev.
Gönderici mesajı yani iletiyi heyecan ve duygularını dile getirmek için oluşturmuşsa dil heyecana bağlı işlevinde kullanılmıştır. Aman ya Rabbi bu ne muhteşem manzara cümlesinde değerli arkadaşlar, gönderici mesajını bir duyguya, bir heyecana bağlı olarak iletmiştir. Adı üzerinde içerisinde heyecan, duygu, coşkusal özellikler söz konusuysa bu tür işlev heyecana bağlı işlev olarak, dilin heyecana bağlı işlevi olarak isimlendirilir. Bir başka dil işlevi alıcıyı harekete geçirme işlevi. Hareket ettirmeyi amaçlama işlevi de denilebilir. Bu işlev daha çok emir kipiyle kurulan cümlelerde görülür. Şimdi masaya otur ve ders çalış. Sevgili öğrenciler, böyle bir cümle dil işlevi açısından alıcıyı harekete geçirme işlevi olarak isimlendirilir. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Eğer kurulan cümlelerde emir kipi ön plana çıkıyorsa ve emir kipleri sıklıkla kullanılıyorsa bu tür metinlerde dil alıcıyı harekete geçirme işlevinde kullanılmıştır. Anlatımda dilin işlevlerinden bir diğeri kanalı kontrol işlevi. Mesaj, kanalın mesajı iletmeye uygun olup olmadığını öğrenmek için oluşturulmuşsa dil, kanalı kontrol işlevinde kullanılmıştır. Soru cümlelerine kanalı kontrol işlevi denebilir. Sevgili öğrenciler, bu denemedeki soruları çözdün mü şeklinde bir soruyla karşılaşmışsanız, işte bu tür sorularda dil kanalı kontrol işlevinde kullanılıyor demektir. Bir başka işlev şiirsel yani sanatsal işlev. Mesajın iletisi kendinde ise dil şiirsel, sanatsal işlevinde kullanılır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta, ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta, bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum.
Sevgili öğrenciler, sanatsal kaygıyla sanatçının özellikle şiirsel metinlerde duygularını ifade etmesi, mesajı kendisinden vermesi sonucu ortaya çıkan işleve şiirsel, sanatsal işlev adı verilir. Şiirsel ya da sanatsal işlev daha çok şiirlerde görülen bir işlevdir. Bir başka işlev, dil ötesi işlev. Mesaj dille veya dilin kurallarıyla ilgili bilgiler vermek için oluşturulmuşsa dil ötesi işlev adını alır. Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamirleridir. Sevgili öğrenciler, dilin gramer yapısıyla ilgili bilgilerin ortaya konulması, dil bilgisiyle ilgili kuralların anlatılması sonucu ya da bunlarla ilgili metinler işlev olarak bize dil ötesi işlevi verir. Dil ötesi işlevde aklımıza gelmesi gereken bir dille ilgili dil bilgisi kurallarının anlatılmasıdır. Sevgili öğrenciler, anlatımda anlatıcının tercih ettiği bakış açıları vardır. Anlatıcı bakış açıları. Bunlar nelerdir? Hemen onlara bakalım. İlk olarak kahraman anlatıcının bakış açısı. Kahraman anlatıcı bakış açısında ben kavramı birinci kişili anlatım öne çıkar. Hemen özelliklere bakalım. Bu yöntemde ben merkezli bir anlatım vardır. Bu ben öykünün kahramanı olabileceği gibi tanığı veya gözlemcisi de olabilir. Bu yöntem anlatıcının bilgisi, deneyimi, algılama ve yorumlama yeteneğiyle ilgilidir. Olaylar anlatıcının başından geçtiği ya da gözüyle gördüğü, tanık olduğu biçimiyle anlatıldığından inandırıcılığı yüksektir. Demek ki değerli arkadaşlar, kahraman anlatıcıda ben birinci kişili anlatım ön plandadır. Anlatan kişi ya olayların içerisinde ya da olayın tanığı durumundadır. Bir başka bakış açısı Gözlemci anlatıcının bakış açısı. Gözlemci bakış açısında ise öne çıkan bir fotoğraf makinesi gibi ya da kamera sessizliğinde olaylara tanık olma, olayları olduğu gibi aktarma, anlatma. Özelliklerine bakalım. Bu yöntemde olaylar dışarıdan görüldüğü gibi, görüldüğü biçimiyle nesnel bir tarzda aktarılır. Üçüncü şahıs anlatıcı olayın gözlemlenen yönlerini kamera sessizliğiyle aktarır. Bir başka bakış açısı, ilahi bakış açısı. Buna tanrısal bakış açısı denildiği gibi hakim bakış açısı da denilmektedir. Nedir hakim, ilahi ya da tanrısal bakış açısı? Ona bakalım. İlahi bakış açısı. Anlatıcı, öyküde anlatılanların tamamını bilen bir varlıktır. Kahramanların gizli konuşmalarını, kafalarından ve gönüllerinden geçeni anlatır. Zaman zaman kendi yorumlarını ekleyebilir, açıklamalarda ve yargılarda bulunur. Öyküde ne kadar kişi varsa her birinin açısından olayları ayrı ayrı görmemizi sağlar. Öyküyü kimi zaman hızlandırma, kimi zaman da yavaşlatma imkanı vardır. Değerli arkadaşlar, ilahi bakış açısı kapsayıcı, kapsama alanı geniş ve detaylara ya da ayrıntılara inen anlatım özelliğiyle öne çıkan bir bakış açısıdır. Tanrısal bakış açısında anlatıcı kişi bütün olaylara vakıftır, olayları derinlemesine anlatır. Özellikle kahramanların iç dünyasına ait ayrıntıları başarılı bir şekilde yansıtır. Sevgili öğrenciler, konuyla ilgili yani bakış açısıyla ilgili örnek bir soru üzerinden devam edelim. Sorumuz şu: aşağıdaki parçalardan hangisi tanrısal yani hakim anlatıcının bakış açısıyla verilmiştir? Seçeneklere bakıyoruz. A seçeneğinde masadan kalktık.
Enuse pencereye doğru ağır ağır yürüdü ve tesbih ağacına bakarken şöyle dedi. Kuşlar tüneklerine yerleşiyor. Bizim için yatma vakti. Burada birinci kişili anlatım söz konusu olduğu için buradaki bakış açısı kahraman anlatıcının bakış açısıyla verilmiştir. B seçeneğine bakıyoruz. Başhekim işitmiş geldi baktı. Başhekim babamın pek yakın dostlarından olduğu için tanışırız. Beni odasına götürdü, konuştuk. Biraz avundum ama içimdeki coşkuyu yenemiyordum. Değerli arkadaşlar, görüldüğü gibi burada da benli bir anlatım, birinci kişili bir anlatım var ve kahraman olayın içerisinde. Dolayısıyla burada da kahraman anlatıcının bakış açısı söz konusu. D seçeneğine bakıyoruz. Konsolun üzerinde bir cam fanusun altına konmuş eski usul bir saat, sarı yaldız çerçeveli büyükçe bir ayna ve aynanın üst tarafında duvarda kılıflarıyla asılmış babama ait bir çift çakmaklı tabanca duruyordu. Sevgili öğrenciler, gördüğünüz gibi burada bir gözlem söz konusu. Betimleme gözlemle yapılmış. Anlatan kişi gördüklerini nesnel bir biçimde gözlem yoluyla anlatmış. Bu tür anlatıcı bakış açısı gözlemci bakış açısı ya da müşahit anlatıcı bakış açısı olarak isimlendirilir. Karanlık, E seçeneğine bakıyoruz. Karanlık göz bebeklerime kadar ilerliyor. Kitabı yavaşça bir kenara bırakıyorum. Başımı kaldırıp az ötede oturan kız kardeşime bakıyorum. Çenesini dizlerine dayamış, karanlığı dinliyor. Yasemin hep aynı diye geçiriyorum içimden. Değerli arkadaşlar, yine görüldüğü gibi burada da ben birinci kişili anlatım var. Olayın kahramanı anlatımın içerisinde. Dolayısıyla burada da kahraman anlatıcının bakış açısı söz konusu. Bizden istenen tanrısal bakış açısına hemen bakalım. C seçeneğinde el sallamak, güle güle diye bağırmak isterdi. Bahtınız açık olsun demek isterdi. Fakat el sallayamazdı. Bir eli bütün koluyla birlikte Kutulamare'de bir kum tepesinde kalmıştı. Öbür eli de pis, sefil fakat kocaman torbasını tutuyordu. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada anlatıcı kişi Söz konusu kahramanı bütün ayrıntılarıyla onun içinde bulunduğu ruh durumunu başarılı bir şekilde yansıtmaktadır. Bu tarzda kapsayıcı, olayı derinlemesine ifade eden bakış açısı tanrısal bakış açısı olarak ya da ilahi hakim bakış açısı olarak isimlendirilir. Buna göre cevabımız C seçeneğidir.